Dur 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 dur. Al, al, al. Al bakayım, al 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 al. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün de Minnoş'u çekiyorum. Minnoş'umuz da hamile, yavaş yavaş tutmaya da başlamış. Kendini belli etmiş nasip olursa. Doğumu gerçekleştiği zaman sağ selametle inşallah doğumunu paylaşacağız zaten. Al bakayım. Pişmiş tavuk getirmiştim. Pişmiş tavuk gel. Al bakalım. Veriyor. Dur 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 dur. Gel. Gel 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 gel. Benim sürüdeki aktif dişilerimde maşallah diyorum, postlarıyla, fizikleriyle, görüntüleriyle birçok erkeğe taş çıkartacak köpekler. Çok güçlü köpekler. Nasip olursa bunu sürpriz bir eşleşme yaptık. Bunu panzer ölmeden panzere çektiydim. İnşallah panzerle gider ayak güzel bir panzer veliahtlarının doğumunu gerçekleştirecek. Yalnız yavru az gibi. Tabi iri köpek olduğu için bazen belli etmiyorlar. Bu ne desek boş şu anda. İnşallah gerçekleştiği zaman paylaşımda yaparız. Luş. Tam bir boz ayı. Gitmeden demek ki içime doğdu. Ölümünden bir hafta önce falan eşleştirdiğimi tabi paylaşmadım. Postun güzelliğine bakın. Doğum, doğumda şu anda o hayvanın komple yavruya vermesi lazım. Vücuttaki bütün vitaminlerini, proteinlerini, ama ona rağmen yine de, de post kalınlığından hafiften de tüye girmiş gibi. Anneliği çok iyi. İnşallah sağ selamet doğumdan sonra yavrularında iyi bir annelik yapacağına inanıyorum.
Bunlar hep yemek artı arkadaşlar. Farklılık, bazen damak lezzeti değişsin diye pişmiş tavuk, pişmiş tavuk butları, bulgur pilavı. Yemek anneye doğumda ve doğum sonu bu şekilde buğdalı tahıllı gıda, yani makarna olsun, bulgur pilavı olsun, pirinç pilavı olsun. Bunlar çok güzel süt yapıyor bilginize yani. Köpeğe yiyeceği kadar vermek lazım doğum esnasında. Çünkü yavruyu içeride sıkıştırmasının gereği yok ki rahat da doğum gerçekleştirsin. Yoksa bunun önüne herhalde bunu döksen sabaha kadar yer. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı. Şu an akşamüstü akşam hava karardı artık. Koyunu kuzuyu anca yetiştirdim sizler için. En azından bir paylaşım yapayım dedim. Bunlar hep sizler için bir emektir. Emeğin iyisi kötüsü olmaz. Tamam mı kızım? Tamam mı kızım? Tamam mı kızım? Tamam mı? Doydun mu? Ha, hepsi şu kızım. Hepsi şu kızım. Hepsi şu kızım. Hepsi şu kızım. Aferin kızıma benim. Aferin. Ha, o iki ekmek kaldı. O iki ekmeği de ye. Hadi kızım.
Gel. Gel bakayım. Gel gel. Maşallah kızım. Bozaydan tek farkı kangal köpeği olması. Yani bu şekilde fizikli, ağır siklet ve artı sürüde o kadar meraklı köpek e, bulmak çok zor. Gel kızım gel. Gel gel gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Çift tırnak olduğu için biraz şöyle iki adımlarının atış o şekilde. Onu da buradan belirteyim arkadaşlar. Artık o kadar köpekleri inceleyip o kadar kusur buluyorlar ki ha birilerine bir şey ispatlamak değil benim temel amacım. Ben kimsenin lafıyla sözüyle köpek üretmem, köpek yetiştirmem. Yılların belli bir suyu. Yalnız bu emeklere laf söyleyip de kimseye de böyle diline alet etmem. Varsa şöyle üretimleri hepsi bir arada toplanır. Çukurlarıyla, sağlamlıklarıyla, cesaretleriyle. Ondan sonra yorum yapsınlar. Vermemek için burada da belirteyim yani ağız bölümünde Minnoş'un geçmişte bir sıkıntısı var mesela, sağ arka ayağı kırıktı. Bunun yüzüne de bayağı bir başımız belaya girdi zaten. Sürüdeki köpekleri özellikle değerlendirirken veya da bakarken başlarından geçtiklerini bizler bildiğimiz için bunları da özellikle belirtelim ki neden yürüyüş pozisyonları bu şekilde, neden adım atış şekilleri bu şekilde, neden bazen ön arka basarlarında sorunlar yaşanıyormuş ki yani kırılmış bir ayağı geri eski adalet tendonları istediğiniz şekilde olmadığı için bazen ya dik basabiliyor ya kırık kaldığından aksayarak yürüyor. Ee, Minnoş'ta da mesela sağ arka ayağında var. Zehir'in ön e, ayağında var. Bazen işte besleme arasından kaynaklanan sıkıntılar oluyor. Bunlar da tabii fiziksel olarak illaki anneden doğduğu gibi olmuyor. Onun için üretici kadar yetiştirici de çok önem var. Artı köpek sağlıklı büyüdüğü sürece her şeyle dört dörtlük oluyor. Ama başından geçen olayları sadece yetiştiricisi biliyor. Minnoş da söyledi. Gel, gel kuzum gel. Erkek bozan cinsinden yani çok sert, çok asabi bir köpek. Özellikle Cesur'u zaten alıştırana kadar ne çekti? Gel buraya gel. Pek zinciri sevmeyen bir köpek. Biz bile yani hiç zincir vuramıyor. O şekilde bir köpek. Bir boğuşmuştu. <laughs> Yani kulağına kurt düştü.
Veterinerler bile yani zapt edemedi. En son, en son yine ben bir şekilde artık tedavisini yaptım. O şekilde bir dişi. Gel, gel buraya gel, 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 gel yanıma gel, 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 gel buraya gel. He? Evet. Gel. Minnoş bu kadar sürüye aşık, bu kadar düşkün. Kuzum, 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 kuzum az kaldı, kuzum az kaldı. Az kaldı. Böyle sürü aşıkları, köpekleri bulmak artık hele de kurtçul, sağlam, sadakatli. Sürüde de çok adamcıldır Minnoş. O ne kuzum, o ne, o ne? Ha, annesiyle yani adeta zaten koyunun kuzuyu kurudur yani. O şekilde karakterli, o şekilde sadakatli ve sürüye çok böyle düşkün. Kuzum, kuzum, kuzum. <laughs> Dur, dur kuzum, dur.
Baba ben, ben bunu bırakınca nasıl koşa koşa hemen geliyor bıraktığıma.
He? He mi? Senin yanına mı geliyor? He. Bu da oğlumuzun kuzusu Yıldız. Bana bir bakayım oğlum. Aç. Aç. Gel. Gel. Heh. Bu da nazarlığımız. Adını Yıldız, adını Yıldız koyduk.
Aferin. Aferin. Aferin.
Bu güzelliklerin hepsi iç içe güzel. Heh. Arkadaşlar beğeni yapıp güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. İyi seyirler dileriz. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar.